İyi günler sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Gazete Davul'a hoş geldiniz. Ben Ali Abaday. Bugün yazarımız Mustafa Paçal ile Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gelişmeleri, sıcak çatışmaya dönen olayı ve Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında yer almasının dış politikada yaratacağı etkileri konuşacağız. Mustafa abi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ali, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, iyi olmaya çalışıyoruz. Hızlıca ben giriş yapacağım. Dün Dağlık Karabağ bölgesindeki çatışmaların ardından Azerbaycan savaş ilan etti. Ermenistan'da sıkı yönetim ilan edildi. Türkiye Azerbaycan'ın yanında yer alacağını söylerken Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, Rusya, Amerika, Almanya, Fransa bu savaşın ve yaşanan gelişmelerin durdurulmasını, diplomasiye dönülmesini söylediler, istediler. Ardından Ermenistan'dan bir açıklama geldi. Biz sadece Azerbaycan'a değil Türkiye'ye karşı da savaşıyoruz. Türkiye'nin elindeki son derece güçlü silahlarla bize saldırılıyor dendi. Ben size şunu soracağım. Bu Türkiye'nin Azerbaycan'la birlikte Ermenistan'a olan savaşa destek vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü Suriye'de ve Doğu Akdeniz'de zaten Libya'da oldukça büyük sorunlarla uğraşılıyor. Oralarda da savaş veriliyor. Orada oralarda da var. Ve şimdi birden Kafkaslar'da bir yeniden alevlenen çatışmanın içinde direkt taraflardan birinin yanında yer alıyor Türkiye ve iddialar Türkiye'nin hatta buraya Suriye'deki kimi cihatçı savaşçıları gönderdiği asker ve silah yardımı yaptığı yönünde.
Şimdi Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki bu sıcak çatışmanın durdurulması için bütün dünyadaki ülkeler, Avrupa Birliği, Rusya, Fransa gibi bütün ülkeler itidal ve diplomasi çağrısı yaparken Türkiye'nin burada savaşa teşne olacak ya da savaşı teşvik edecek ya da kışkırtacak açıklamalarda bulunan bir ülke olması bölge barışı için çok büyük bir risk, çok büyük bir tehdit bence. O bakımdan Türkiye bu çatışmada bölge barışını koruyacak alternatif siyaset ve yapıcı bir diplomasi yolunu seçmesi lazım iken adeta savaşın açık bir tarafı ülke durumuna düşmesi dış politika bakımından bence bir şey, husumet, yani bir kötülük hali. O bakımdan Bunun kısa zamanda düzeltileceği de yok. Çünkü Türkiye'de de iç kamuoyunda görünen hava Azerbaycan'ın yanındayız, gerekirse savaş, gerekirse asker, gerekirse silah gibi dünden beri naralar atılıyor, pazar gününden beri. Onun için dünyadaki bütün diğer ülkelerde olduğu gibi orada savaşı durduracak Dağlık Karabağ meselesi üzerinde bir taraflar arasında bir mutabakat sağlayacak rol oynaması beklenir Türkiye'den. Bunu yapmıyor. Bunun yapmamasının bir önemli nedeni var. Nasıl ki Yunanistan'la Ege Adaları meselesi, nasıl ki Kıbrıs Rum yönetimiyle İsrail, Mısır ve Doğu Akdeniz meselesindeki yaratılan gerginlik, Fransa dahil yaratılan gerginlik, nasıl bunların yapılması, nasıl ki iç politikada bir malzeme olarak, bir hamaset, bir milliyetçilik malzemesi olarak kullanıldıysa, Azerbaycan, Ermenistan meselesi bundan kat be kat daha içeride iç politikada bir milliyetçilik malzemesi olarak kullanılması, İslamcı ve milliyetçi tabanı konsolide etmesi bakımından iktidar tarafından kullanılıyor ve biz bunu üzücü bir şekilde seyrediyoruz. Biliyorsunuz Dağlık Karabağ meselesi dünyada uluslararası sorunlar bakımından en eskiye dayanan, ta 1920'lere kadar giden bir geçmişi var bu meselenin. Ermenistan'la Azerbaycan arasında. İşte bu Sovyetler Birliği döneminde ortaya çıkmış. O bölgede bir federatif yapı kurmak istemiş Sovyetler devrim sonrası. Transkafkasya. İşte Azerbaycan, Gürcistan, Karabağ, Ermenistan'ın içinde. Ondan sonra oraya İngilizler bir Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler bölgeyi kontrol ettiği için Ermenistan ve Azerbaycan Cumhuriyetleri de Sovyetler Birliği sistemi içerisindeki devletler olduğu için uzunca bir dönem çatışmasızlık ve sulh içerisinde süreç devam etti. Ta ki bu 1988'e kadar devam etti, geldi. 88'de yine iç hareketlilikler başladı. Çünkü sorun şuradaydı orada tarihsel olarak. Karabağ'da nüfusun çoğunluğu her zaman Ermeniler çok fazlaydı ve gerek toplumsal yaşamda gerek Karabağ tarihinde olsun, yani %55'lere 60'lara varan bir nüfus yapısı içerisinde Ermeniler vardı. 88'deki olaylar tabii o ara Sovyetler de artık çözülme dönemine girmişti.
91'de bir bağımsızlık şeyi var, ilanı var. 92'de daha önce 91'deki referanduma Azeriler katılmadı zaten. 92'de de bağımsızlıklarını ilan ettiler. Ve 90 savaşları sonucunda Ermenistan bölgede kendine bir nüfuz alanı yarattı Dağlık Karabağ üzerinden. Şimdi hukuki durumuna bakıldığı zaman Azerbaycan sınırları içerisinde kabul ediliyor Karabağ. Yani bugünkü statüsü o, uluslararası hukuk bakımından. Fakat de facto duruma bakıldığı zaman orta yerde bir cumhuriyet var. Biliyorsunuz bu cumhuriyetin adını da 2017'de değiştiler. Dağlık Karabağ değil, Araska diye yeni bir cumhuriyet adı koydular kendilerine. Fakat dünya tarafından, bölge ülkeleri tarafından tanınmıyor. Bir tek Ermenistan Cumhuriyeti tanıyor bu şeyi, kurulan devleti. Şimdi burada diplomasinin tam da işleyeceği, tam da gündeme alınacağı bir meselede Türkiye'nin savaş çığırtkanlığı yapması, iki devlet arasında bir devletten yana Ermenistan bizim komşumuz. Azerbaycan bizim komşumuz değil, Ermenistan komşumuz üstelik. Ve içeride de bunu tehdide, çünkü şöyle bir şeyler dünden beri gelişti. Türkiye'de çünkü 60-70 bin Ermeni yurttaşımız yaşıyor. Hepsi tedirgin vaziyetteler. Ayrıca Ermenistan'dan gelip burada çalışan göçmen işçiler var. Onlar da tedirgin vaziyette. Dünden beri sosyal medyada bir ton tehditler. O bakımdan Türkiye'nin bu tutumu yapıcı değil, yapıcı bir rol oynaması lazım. Hem Ermenistan hem Azerbaycan arasında. Uluslararası dengeler de zaten bunu söylüyor. Böyle düşünüyorum ben.
Kafkaslar Rusya'nın kendi alanı olarak bilinir. Rusya orada genelde başka hiçbir devletin top koşturmasına izin vermez. Fakat Türkiye Suriye'de Rusya ile ortak operasyon yürütüyor. Fakat Libya'da karşı karşıyalar. Şimdi bir Kafkasya durumu açıldı. Bu Türkiye-Rusya ilişkileri açısından değerlendirdiğimizde Azerbaycan'ın yanında olması, Ermenistan'ın karşısında olması Rusya ile Türkiye ilişkilerini nasıl değiştirir veya nereye evirir? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi zaten gerek Kafkasya'da gerek Orta Asya'daki bütün siyasi sorunların hemen hemen çözüm merkezi Moskova olmuş zaten. Bu 1990 sonrası biraz bir sarsıntı geçirmiş gibi olsa da bile Putin sonrası bölge yine Sovyetler döneminde olduğu gibi Moskova eksenli bir siyasi denge oralarda kuruldu zaten. Şimdi Geçmişte de Azerbaycan, Ermenistan arasında Dağlık Karabağ meselesiyle ilgili çıkan sorunların yine diyalog, işbirliği, çözüm merkezi yine Moskova olmuş. Kanımca bu çatışma sürecinin de normalleşmesi ve taraflar arasında bir diyalog kurulması meselesinde yine Moskova diğer ülkelere göre etkili olacak. Şimdi Moskova'nın bölgedeki kurmak istediği kendi hegemonyasını eğer Türkiye bir taraftan bozmaya kalkarsa, Suriye ilişkilerinde de biz bunu görüyoruz, gördük. O zaman ister istemez Moskova'nın da Türkiye'ye dönüp, Ankara'ya dönüp, yani bu bizim bir anlamda iç işlerimiz, buna bir karışma da bir kenarda dur anlamında diplomatik bir dille, zannediyorum Çavuşoğlu ile Lavrov geçen bir görüştü. Kanımca bu görüşmede bu mutlaka geçmiştir. Lavrov da lisanı münasiple, hani biz bu bölgenin içinde ne olup olmadığını biliyoruz, siz dışarıdan kışkırtıcılık yapmayın anlamında bir ikazda bulunduğunu tahmin ediyorum ben. İkincisi, Türkiye-Rusya ilişkileri zaten bu Kuzey Suriye'deki siyasi sorun yüzünden Suriye'deki otoyolları üzerinde Türkiye'nin baskı yapmasına karşı Rusya'nın ortaya koyduğu tepki yüzünden zaten oldukça belli bir şeyde bulunuyor. Kanımca Türkiye bu Azerbaycan-Ermenistan arasındaki bu siyasetiyle dolayısıyla Suriye'de de kendisine başka bir konuda alan açmak ya da imkan sağlamak için de arka planda bir takım pazarlıklar yapıyordu diye de düşünmek lazım. O yanı biraz karmaşık tabii. Yani ben Azerbaycan, Ermenistan meselesinde sizin yapıcı rolünüzü destekler bir tutum alabilirim ama siz de Suriye'de, İdlib'de şu tutumu alın, bize destek verin anlamında bir takım gelişme olabilir. Ama Moskova'nın ben bu türden düşünülmüş kurnazlıklara pabuç bırakacağını düşünmüyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Siz bu çatışmanın çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorsunuz. Son olarak onu sorayım.
Şimdi bu çatışmanın Aliyev, yani Azerbaycan tarafına bakıldığı zaman, Türkiye tarafına bakıldığı zaman her iki liderin de dışarıda böyle bir sıcak çatışmanın iç politikada işlerine yarayacağını farkındalar. Aliyev de bunun farkında, Erdoğan da farkında. Ama Paşinyan, yani Ermenistan Cumhurbaşkanı ki büyük bir halk desteğiyle seçildi ve önemli reformlara imza atıyor. Onun iç politikada Azerbaycan'la ya da Türkiye ile bir savaşa ihtiyaç duyacak hali yok.
Üstelik başında da yine söyledim. Şu an zaten 90'lı yıllardaki savaşlarla Ermenistan bölgede, Dağlık Karabağ bölgesinde kendi nüfuzunu zaten etkili hale getirmiş. Yani kendisinin şu an bölgede Azerbaycan'la ya da başka bir ülkeyle bir savaş yapmasına ihtiyacı yok yani. Zaten Karabağ yetkilileri de ilk saldıran tarafın Azerbaycan olduğunu söylediler. Bir de yine iddialar var, sen de söyledin. Suriye üzerinden cihatçıların bölgeye taşınması, Azerbaycan'a taşınması, bir takım silahların Azerbaycan'a verilmesi meselesi ki bunu Ermenistan'da kendisi de açıkladı, söyledi. O zaman şunu düşünüyoruz ki bu yaratılan kaosun, bu yaratılan sıcak çatışma ortamının bence kazananı olmaz. Türkiye'de kazanamaz ama kaybedeni çok olur. O bakımdan uluslararası camianın dengeleri başta Moskova olmak üzere Avrupa Birliği ve diğer ülkelerle birlikte bölge barışı için taraflar arasında diplomasi ve diyaloğu teşvik edecek bir rol oynamayın akıl mantık içinde olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Gelecek programlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, Gazete Davul'da bir yayının daha sonuna geldik. YouTube'dan bizi izleyebilir, kanalımıza abone olabilir, yayınlarımıza yorum yazıp likelayabilirsiniz. Ayrıca Twitter ve Facebook üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.